Life Haber Bülteni'nden merhaba. Tarihler on iki Ağustos Salı. Ben Aleyna Sadık. Gündemde yer alan haberleri aktaracağım ama önce öne çıkan başlıklar. Kürşat Zorlu, Türk devletlerinin toplam hasılatının üç trilyon doları aşması bekleniyor dedi. Türkiye'de bir ilk, Başkan Büyükkılıç'tan Dünya Sokak Basketbolu'na Kayseri imzası. Başkan Büyükkılıç'tan Erkilet Bulvarı'na yakın takip. Çevre dostu Melikgazi G E S ile elektrik üretimini kazanca çeviriyor. Hafta sonu Kuşcağız Mahallesi'ni ziyaret eden Başkan Çolak Bayraktar vatandaşların ilgi ve sevgisiyle karşılandı. Antikacılar Talas'ta toplandı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Kürşat Zorlu, Ankara'da düzenlenen Türk Dünyası ile ilgili kurum ve kuruluşlar istişare toplantısında önemli açıklamalarda bulundu.
iki bin yirmi dört yılında iki nokta bir trilyon dolar olan Türk devletlerinin toplam hasılasının iki bin otuzda üç trilyon doları aşmasının beklendiğini belirten Zorlu, bu büyümenin teşkilat üyesi ülkeleri dünya ekonomi sıralamasında sekizinci sıraya taşıyacağını ifade etti.
Türk dünyasıyla doğrudan ilişkili olan eğitimden kültüre, diasporadan birçok alana kadar çok geniş bir yelpazede faaliyet yürüten on beş kurum ve kuruluşumuzla bu ilk adımı atıyoruz. Bu adımı tüm çalışmaların ortak ve daha bütüncül, daha stratejik ve daha koordine bir yapıya kavuşabilmesi zemini olarak değerlendiriyoruz. Bu istişare toplantısıyla amacımız, Türkiye'de Türk dünyası alanında çalışan kamu kurumlarımız arasında daha yakın bir eşgüdüme vesile olmak, kaynakların daha etkin kullanımını temin etmek ve ortak projeler etrafında birleşebilmektir.
Zorlu, Türk devletleri arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin giderek güçlendiğini vurgulayarak, Türkiye'de faaliyet gösteren Türk sermayeli şirket sayısının sıfır iken iki bin yirmi beş Mart itibariyle beş nokta dört yüz beşe yükseldiğini belirtti.
Türkiye olarak biz de bu sürece öncülük etmeye ve kardeş devletlerimizle omuz omuza ilerlemeye kararlıyız. Bakınız, Türk devletleri arasında ekonomik ve ticari ilişkiler giderek artarken dünya ekonomisinde de yerimiz güçlenmektedir. iki bin yirmi ülkemiz ise iki bin iki yılında iki bin yirmi dörde gelindiğinde Türk ülkelerine olan dış ticaret hacmini yaklaşık on dört kat artırarak yirmi altı milyar dolara yükseltmiştir.
Toplantıda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Türk Dünyası Yüzyılı hedefinin hız kazandığını dile getiren Zorlu, Türkiye'de Türk Dünyası alanında faaliyet gösteren kamu kurumları arasında daha yakın işbirliği ve kaynakların etkin kullanımı için ortak projelerde birleşme çağrısında bulundu.
Türk Devletler Teşkilatı bünyesinde pek çok sahada devam eden proje ve faaliyetler her alanda işbirliğine katkı sağlamaktadır. Bunlardan biri de son dönemde tüm devletlerimiz arasında kimlikle seyahatin önünü açacak çalışmada önemli bir aşamaya gelinmiş olmasıdır.
Zorlu, terörsüz Türkiye hedefine dikkat çekerek bunun sadece iç güvenlik ve millet huzuru için değil, Türk dünyasıyla sürdürülebilir ortaklıkların kurulması açısından da büyük önem taşıdığını vurguladı.
Milletimizin huzuru ve ülkemizin iç güvenliğinin yanı sıra Türk dünyasıyla kurulacak kalıcı ve sürdürülebilir ortaklıkların tesisi açısından da büyük önem taşımaktadır. Terör örgütlerinin bölgesel barışı ve halklarımızın geleceğini hedef alan yapılar olduğu gerçeğinden hareketle Türkiye'nin bu alandaki kararlı mücadelesi Türk devletleriyle ortak güvenlik vizyonumuzun da temelini oluşturmaktadır. Terörden arındırılmış bir Türkiye, içeride güven ve istikrarı pekiştirirken Türk dünyasında da daha güçlü ekonomik, kültürel ve siyasi entegrasyonun önünü açacak stratejik bir eşiğe dönüşebilme potansiyeli taşımaktadır.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen ve Türkiye'de ilk kez gerçekleştirilen FIBA onaylı Uluslararası Basketbol Turnuvası, Başkan Memduh Büyükkılıç'ın vizyonuyla sporun festivale dönüştüğü bir etkinliğe sahne oldu. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş tarafından organize edilen ve FIBA onaylı olarak Türkiye'de ilk kez düzenlenen Light Quest üç x üç Uluslararası Basketbol Turnuvası Cumhuriyet Meydanı'nda iki gün boyunca büyük bir coşkuya sahne oldu.
Kazanacak.
Uluslararası boyuttaki bu dev organizasyon Kayseri sokak basketbolunun kalbine dönüştürdü. İki gün süren turnuvada Sırbistan takımı Uzice şampiyonluğunu göğüsledi. Yine Sırbistan takımı Novi Sad ikinciliği kazanırken Yunanistan takımı Rising Stars ise üçüncü oldu.
Ile birlikte. Sadece bir sayıya ihtiyacı var. Haydi Kayseri!
Turnuvanın büyük finalinde şampiyon takımı ödüllerini takdim eden Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Kayseri neden olduğunu şimdi çok daha iyi anladık hep beraber. Kayseri hemşehrilerimize gurur duyuyoruz. Sizlere layık olmak için bu tür etkinliklerin süreceğini. Ama Türkiye'de ilk defa yapılan böyle bir çalışma için FIBA yetkililerini de, Basketbol Federasyonumuza, valiliğimizi de, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzde ama en önemlisi Spor A Ş'mizi ben tebrik ediyorum.
Second place, third place.
Programa Başkan Büyükkılıç'ın yanı sıra AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları Ufuk Sekmen ve Mücahit Soyak ve Spor A Ş Genel Koordinatörü Fatih Çağan da katıldı. Turnuvanın sonunda sporcular, protokol ve izleyiciler günün anısına hatıra fotoğrafı çektirerek bu unutulmaz organizasyonu ölümsüzleştirdi.
Elovic ve Theodor Atanasov. Bu Alkışlar hep birlikte bir kez daha ikinci olan second place.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, yenilenen Yeşil Mahalle Erkilet Bulvarı bağlantı yolundaki asfalt çalışmalarını yerinde inceledi. İmar planına ve teknik şartnamelere uygun şekilde yenilenen bağlantı yolunun bölgedeki ulaşım konforunu artıracağı ifade edildi. Erkilet Bulvarımızı Sancaktepe'ye bağlayan bu ana arter ile trafiğin konforunu yükselttik. Standartlara uygun kaliteli yolları halkımızın hizmetine sunuyoruz. Vatandaşlarımızdan da trafik kurallarına uymalarını bekliyoruz dedi.
Erkilet Bulvarımızı Asfaltını yenilemek suretiyle standartların en güzelini hayata geçirmiş olduk. Ama bu arada tabii vatandaşlarımız maşallah sürat yapmayı hiçbir zaman ihmal etmiyorlar. O yönde de bir miktar kendilerinden beklentilerimizin olduğunu bir kez daha hatırlatıyoruz.
Yapılan hizmette emeği geçen teknik ekibi ve yüklenici firmayı tebrik eden Büyükkılıç, işini iyi yapan başımızın tacı. Hem güçlü altyapısı hem de kısa sürede tamamlanmasıyla önemli bir çalışmayı hayata geçirdik, hayırlı olsun diye konuştu.
Gereksiz yere açılmış olan, yırtılmış olan diye nitelendirilen fenni olarak yollarda kapatıp standarda uygun, plana uygun, imar planına uygun yollar hayata geçirmek amacıyla çalışmalarını sürdürüyoruz. Hem kısa sürede hem güçlü altyapısıyla kaliteli bir şekilde hizmetlerimizi hayata geçirmiş oluyoruz. Yapılan çalışmalar hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teknik inceleme gezisine Büyükşehir Belediye Genel Sekreter Yardımcısı Ali Hastel, Fen İşleri Daire Başkanlığı Sedat Erdoğan ve Ulaşım Planlama ve Raylı Sistemler Daire Başkanı Ahmet Şeref Bahçecioğlu da katıldı. Doğal kaynakların enerjiye dönüştürülmesi amacıyla güneş enerji santralini ilçenin birçok yerinde kullanan Melikgazi Belediyesi, iki bin yirmi beş yılının ilk yedi ayında ürettiği elektrikten kazanç elde etti. Melikgazi Belediyesi ilçede birçok alanda kurduğu güneş enerji santralleri sayesinde iki bin yirmi beşin ilk yedi ayında enerji üretip gelir elde etti. Bu sayede iki bin on altı iki bin yirmi beş yıllarında on iki bin yedi yüz altmış üç ton karbondioksit salınımı engellenirken altı yüz yedi bin yedi yüz yetmiş yedi ağacın yok olması önlendi ve yirmi dört bin dokuz yüz yetmiş altı konutun elektrik ihtiyacı karşılandı. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, yenilenebilir enerji projelerinin hem çevre hem de ekonomi için büyük önem taşıdığını belirtti. GES yatırımlarıyla belediyenin enerji maliyetlerinin düştüğünü ve yedi ayda bin sekiz yüz altmış beş konutun enerji ihtiyacının karşılandığını söyledi. Ayrıca kentsel dönüşüm projelerinde de çevre dostu güneş enerji sistemleri kurduklarını, Yıldırım Beyazıt'taki blokların çatısına GES yerleştirerek ortak alanların elektrik ihtiyacını karşılamayı hedeflediklerini vurguladı. Palancıoğlu doğal kaynakları koruyarak enerji tasarrufu yapmanın önemine dikkat çekerek GES projelerine devam edeceklerini ifade etti. Çevre dostu projelerine kentsel dönüşüm bloklarına da dahil ettiklerini söyleyen Başkan Palancıoğlu, ilçemizde mahallelerimizi kentsel dönüşüm ile dönüştürürken çevre dostu, yenilenebilir enerji kullanmaya da özen gösteriyoruz. Melikgazi Belediyesi olarak enerji kaynaklarının daha etkin bir şekilde kullanma hedeflerimizde yenilenebilir, tükenmeyen bir enerji kaynağı ve doğa dostu GES projelerimize de devam edeceğiz diye konuştu. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kuşcağız Mahallesi'nde geleneksel olarak düzenlenen pilav şenliği programına katıldı.
Hafta sonu Kuşcağız Mahallesi'ni ziyaret eden Başkan Çolak Bayraktar vatandaşların ilgi ve sevgisiyle karşılandı. Çocuklarla yakından ilgilenip hoş sohbetlere imza atan Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan Belediyesi olarak her mahallemizde vatandaşlarımıza daha güzel hizmetler sunabilmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Bölge sakinlerimize daha iyi hizmet sunmak için hizmetlerimize hız kesmeden devam ediyor ve mahallelerimizin değerlerine değer katıyoruz ifadelerine yer verdi.
Muhtarımızın eline sağlık. Öncelikle bütün emeği geçenlere, pilavda emeği geçenlere, pilavı yapan ustalarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Önemli olan sizler. Sizler buraya geliyorsunuz. Bu kalabalık, bu coşku, bu birliktelik, bu beraberlik burayı anlamlı hale getiriyor.
Kocasinan Kaymakamı Erdoğan Turan Ermiş ise yaklaşık bir ay önce Kocasinan'da göreve başladım. Daha önce İstanbul Çatalca'da görev yapıyordum. İnşallah sizlere hizmetkar olarak görev sürem boyunca elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım diye konuştu.
Ben de yaklaşık bir ay önce Kocasinan ilçemize göreve başladım. Daha önce İstanbul'daydım, Çatalca'da görev yapıyordum. İnşallah sizlere hizmetkar olarak görev sürecimde elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Vatandaşlar da Kocasinan Belediyesi'nin kırsal mahallelerde yaptığı çalışmalardan dolayı memnuniyetlerini ifade ederek Başkan Çolak Bayraktar'a teşekkür etti. Programın sonunda vatandaşlara kavurma eşliğinde bulgur pilavı ikram edildi. Hacılar Belediyesi yaz aylarında vatandaşların sağlığını tehdit eden kene ve haşerelere karşı ilçe genelinde ilaçlama çalışmalarını yoğunlaştırdı. Hacılar Belediyesi ekipleri vatandaşların yaz dönemini sağlıklı ve huzurlu geçirebilmesi amacıyla larva, sivrisinek, karasinek ve keneye karşı ilaçlama faaliyetlerini periyodik olarak sürdürüyor. Hacılar genelinde yapılan çalışmalarda özellikle çöp ve su birikintileri, rögarlar, arklar, sazlık ve bataklık alanlar, durgun sular, mahalle araları, boş arsalar, hayvancılıkla uğraşılan bölgeler, pazar yerleri ve parklar düzenli olarak ilaçlanıyor. Larvasit uygulamalarıyla birlikte uçkun ve kene ile mücadelede aralıksız devam ederken olası salgın hastalıkların önüne geçilmesi hedefleniyor. C H P'nin önceki dönem Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Molu, Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Metin Kösedağ'ı ziyaret ederek milletvekili adaylığını açıkladı.
Basın mensupları, Kayseri Gazeteciler Cemiyeti yöneticileri, değerli meslektaş arkadaşlarım. Çünkü meslektaş diyorum. Ben de yaklaşık dört yıldır İstanbul'da Kanal B'de Başkent Durağı programını yürütüyorum. Aynı zamanda Bütün Dünya Dergisi'nde yazıyorum.
Genel cerrahi uzmanı, sağlık yöneticisi, T V program yapımcısı ve köşe yazarı Operatör Doktor Murat Molu iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak sahada yürüttüğü halk temelli mücadeleyi bu kez Gazi Meclisi Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında sürdürmek gayesiyle önümüzdeki genel seçimde milletvekili adayı olacağını açıkladı. Molu açıklamasında şu ifadeleri kullandı.
İşte bir önceki seçimde bildiğiniz gibi Kayseri Büyükşehir adayıydım C H P'nin. Güzel bir seçim çalışması yaptık. Eksiklerimiz oldu, hatalarımız olmuş olabilir ama ben başarılı kabul ediyorum. yüz on bine yakın bir oy aldık. Oy oranımız yüzde on beşe çıktı. Tabii şimdi önümüzdeki süreçte neler olacak belli değil. E, genel seçim, erken seçim olur olmaz. Karışık bir dönemden geçiyoruz. Ama ben kendi öz kararımla, kişisel kararımla e, şimdiden milletvekili aday adaylığımı önümüzdeki seçim için açıklamak istedim C H P'den. Halkımızdan gelen talep, Kayserimizin ihtiyacı olduğu bir seçimde, önümüzdeki dönemde liyakata yakışır, memleketimize yakışır, Kayserimize yakışır. Mecliste temsil hakkının olması gerektiğini ben düşünüyorum. Kayseri'nin köklü saygın bir ailesinin ferdi olarak omuzumdaki yükleri biliyorum. Yıllardır olarak, yönetici olarak. Sadece Kayseri değil, Türkiye'nin dört bir köşesinde çalışmış bir kişi olarak. Ayrıca Kayseri'nin geçmişini biliyorum. Aile geleneğimizin bir parçası hizmet anlayışı ile Türkiye'nin dört bir köşesinde çalıştıktan sonra bu tecrübelerimi, Atatürk Türkiye'sine ve Cumhuriyet'ine inancım tam, bu tecrübelerimi Türkiye Büyük Meclisi çatısı altına da taşımak istiyorum.
Talas Millet Bahçesi'nde düzenlenen açık hava sinema gösterimi büyük ilgi gördü. Açıldığı günden bu yana her akşam on binleri ağırlayan Talas Millet Bahçesi çeşitli kültür sanat etkinliklerine de sahne oluyor. Geçtiğimiz hafta Grup Şantiye konseriyle eğlenen vatandaşlar bu hafta sonunda Yeşilçam'ın efsane filmlerinden Neşeli Günler ile keyifli vakit geçirdi. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın da katıldığı etkinlikte büyükler kadar çocuklar da eğlendi.
Gene mi siz? Rica ederim gidin başımdan.
Gidemem, babam gündeliğimi keser yoksa.
Talas Millet Bahçesi'ne gösterilen yoğun ilgiye teşekkür eden Başkan Yalçın, her akşam geliyorum ve burada hemşehrilerimle bir arada olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Hemşehrilerime teşekkür ediyorum dedi. Talas Millet Bahçesi yaz boyunca farklı kültür sanat etkinliklerine ev sahipliği yapmaya devam edecek. Sırada asayiş haberimiz var. Kayseri'de eşi Onur Karacakaya tarafından tabancayla vurularak öldürülen Neşe Karakaya son yolculuğuna uğurlandı. Olay gece saatlerinde Kocasinan ilçesi Fevzi Çakmak Mahallesi Fuzuli Caddesi'nde meydana geldi. Erkek kuaförü Onur Karakaya ile eşi Neşe Karakaya arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışmada Onur Karakaya evdeki tabancasıyla eşi Neşe Karakaya peş peşe ateş etti. Neşe Karakaya kanlar içinde yere yığılırken eşi bu kez namluyu kendisine doğrultup tetiği çekti. Silah seslerini duyan komşuların ihbarı üzerine adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Eve gelen sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Neşe Karakaya'nın hayatını kaybettiği belirlendi.
Kayseri Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Onur Karakaya da yaşamını yitirdi. Neşe Karakaya'nın cenazesi yapılan otopsi işlemlerinin ardından ailesi tarafından teslim alındı. Karakaya için Hulusi Akar Camii'nde cenaze namazı kılındı. Cenazeye Neşe Karakaya'nın yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Kılınan namazın ardından Neşe Karakaya İldem Mezarlığı'nda toprağa verildi. Öte yandan Onur Karakaya'nın cenazesinin otopsi işlemleri için morgda bulunduğu öğrenildi. Spor haberimize devam ediyoruz. Süper Lig ekibi Kayserispor üçüncü Lig takımlarından Erciyes otuz sekiz F K ile yaptığı hazırlık maçını üç sıfırlık skorla kazandı. Süper Lig'in ilk haftasında Beşiktaş ile oynayacağı karşılaşma siyah beyazlı ekibin Konferans Ligi'ndeki maçı nedeniyle ertelenen Kayserispor hazırlık maçında üçüncü Lig ekiplerinden Erciyes otuz sekiz F K ile karşı karşıya geldi. R H G Enertürk Enerji Stadyumunda oynanan karşılaşmaya sarı kırmızılı takım Bilal Gökhan, Hosseini, Young, Denswil, Karol, Opoku, Dorukan, Mendes, Cardozo, Talha on bir ile çıktı. Erciyes otuz sekiz F K ise sahada Burak, Erem, Muhammed, İsmail, Ahmet, Mehmet, Günay, Hüseyin, Tugay, Ethem, Ali on bir ile yer aldı. Kayserispor mücadeleyi Cardozo'nun attığı gollerle üç sıfır kazandı. Sırada Kayseri için üç günlük hava tahminleri. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için üç günlük hava tahminleri şu şekilde. on iki Ağustos Salı günü güneşli olması beklenilen havanın en yüksek sıcaklığı otuz üç, en düşük sıcaklığı on beş derece olacak. on üç Ağustos Çarşamba günü güneşli olması beklenilen havanın en yüksek sıcaklığı otuz üç, en düşük sıcaklığı on dört derece olacak. on dört Ağustos Perşembe güneşli olması beklenilen havanın en yüksek sıcaklığı otuz beş, en düşük sıcaklığı on beş derece olacak. Life Haber'in sonuna geldik. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.